ERÜ TV ekranlarından herkese merhaba. Kampüste Kulüp programının yeni bölümünde Erciyes Üniversitesi Mühendislik ve Girişimcilik Kulübü Başkanı Kaan KARAOĞLAN'ı konuk aldık. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, sağ olun.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Kaan KARAOĞLAN, Erciyes Üniversitesi Mühendislik ve Girişimcilik Kulübü Başkanıyım. Bilgisayar 4. sınıf öğrencisiyim. Gaziantep'liyim. Bu kadar. <laughs>
Teşekkür ederim. Diğer sorumuza geçelim. Kulübümüzün misyonundan ve vizyonundan bahseder misiniz?
Erciyes Üniversitesi Mühendislik ve Girişimcilik Kulübü'nün yeni fikir ve inovasyon ürünü elde etmek, ortaya çıkartmak isteyen girişimcileri gerekli sponsorlarla bir araya getirerek okulumuza ve ülkemize katma değer katacak olan projeleri canlı, gerçek hayata geçirmelerini sağlamaya yardımcı olmaktır.
Peki kulübünüzün amacı nedir?
Erciyes Üniversitesi Mühendislik ve Girişimcilik Kulübü 2022 yılında kurulmuş olup eğitim, teknik gezi, sponsorluk, tanıtım, tasarım ve yazılım ve proje geliştirme olmak üzere 5 departmandan oluşur. Bu departmanlar yazılım ve donanım gibi alanlarda insanlara eğitimler ve geliştirmek vermenin yanında sosyal girişimcilik ve yeteneklerini geliştirmeleri için gerekli etkinlik, panel ve eğitimler düzenleyen bir öğrenci kulübü topluluğu.
Kulübünüzde ne gibi etkinlikler yapılıyor?
Açıkçası 5 farklı departmanımız var. Bunun üçü çok daha aktif çalışıyor. Eğitim departmanımız genelde insanların kariyerleriyle ilgili alacağı kararlar ve onların stajyer veya iş hayatında nelerle karşılaşacağını göstermek için bu kariyer senin etkinliğini düzenledim. Bunun dışında nasıl hitabet etmelerini ve iş hayatında nasıl konuşmaları gerektiği ile ilgili hitabet ve diksiyon dersi eğitimi verildi. Yazılım ve proje geliştirme departmanımız birazcık daha teknik konularla ilgileniyor. İlk başlarda biliyorsunuz yazılım herkesin şu an revaçta olduğu çok önemli bir mühendislik. Yazılımın alt dalları nelerdir ve bu alt dallarıyla uğraşmak isteyen insanların yeterliliklerinin ne olduğunu anlatmak için bir panel düzenledik. Bu panelin ardından bu işi yapabileceğine inanan arkadaşlarımızı seçerek kendilerine Python 101 programlama eğitimi verdik. Hemen ardından da daha ileri seviye bir uzmanlık olan siber güvenlik uzmanlığı eğitimi verdik. Bu eğitim birazcık daha 2 haftalık süren bir eğitimdi. Teknik gezi departmanımız genelde insanların çalışmak istediği firmaları gidip ziyaret edip oradaki çalışanlardan birebir olarak orada çalışma deneyiminin nasıl olduğunu ve oraya girmek için aslında insanların hangi yeterliliklere sahip olduğunu görmeleri için düzenlenmiş bir departman.
Peki faaliyete geçirmek istediğiniz etkinlikler nelerdir?
Açıkçası faaliyete geçirmek istediğimiz etkinliklerin listesi bayağı uzun. En başta 5 Mart'ta düzenleyeceğimiz bir Metaverse zirvesi var. Bu Metaverse zirvesine de insanlar gerçekten ilgileniyorsa katılmalarının teknik anlamda, teknik alanda ilgilenmek, hukuk anlamında ilgilenmek ya da sosyal hayatın nasıl alanda, ne şekilde etkileyeceğini düşünen insanların katılmasını kesinlikle tavsiye ederim. Onun dışında yazılım ve proje geliştirme departmanının Arduino ile programlama eğitimi olacak. Her hafta düzenli bir şekilde. Bunun dışında yine yazılım ve proje geliştirmenin C# ile programlama eğitimi. Bu 2 haftalık eğitimden hemen sonra bir Unity ile oyun geliştirme Game Jam'i gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Eğitim departmanımızın Ömer Çolakoğlu'nu belki bilen arkadaşlarımız vardır. Ömer Çolakoğlu ile bir SQL günü yaparak genelde öğrencilerin en çok kullanacağı veri tabanlarının nasıl çalıştığını ve bunu nasıl programlayabilecekleriyle ilgili bir eğitim olacak. Onun dışında şu an hala güncelde bir öğrenci olup da stajlarını yapmış arkadaşlarımızla kulüp üyelerimizi bir araya getirerek stajyer olmanın nasıl bir onların perspektifinden nasıl olduğunu anlatacakları bir stajyer öğrenci karşılaşma günü düzenlemeyi düşünüyoruz. Teknik geziyle alakalı şu an bir firmanın ismini vermem çok uygun olmaz. O yüzden çok popüler olan firmalara gerekli gezileri düzenlemeyi planlıyoruz diyebilsem yeterli olur.
Teşekkür ederim. Peki yaptığınız bu kulüp çalışmalarının öğrencilerin gelişimine ne tür katkıları oluyor?
Birden fazla etkisi oluyor. Bizim kulübümüzün en büyük etkisi öncelikle diğer kulüplerden farkı inovatif fikri olan bir girişimciyi desteklemek. Ancak şu sıralarda çok fazla inovatif fikir geliştiren başvuru alamadık. Bu yüzden de teknik ve sosyal bir karışım, teknik ve sosyal olarak insanları geliştirmeye çalışan bir kulübüz. Teknik kısmı çok değişken olduğu için o kısmı direkt atlayacağım. Ancak sosyal olarak söyleyebileceğim şu: konuşma, yazma, iletişim, beden diliyle iletişim, sözlü sözsüz iletişim gibi insanların gerçekten iş hayatında önemseyeceği soft skill denilen kavramları sektörde bu eğitimleri vererek öğrencileri daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz.
Peki bütçe kaynaklarınız nelerdir? Üniversitenin size ne tür katkıları oluyor?
Bizim bu işlerle ilgilenen genelde sponsorluk departmanımız. Sponsorluk departmanımız gerekli etkinlik veya proje için bir hazırlık sürecine giriyor. Ve bu hazırlık sürecinden sonra etkinlik veya projede gerçekleşecek olan hediye, yiyecek, içecek ya da Konuşmacılara verilecek olan ödüllerle ilgili bir bütçe hazırlıyor ve bu bütçeyle ilgili gidip gerekli firmalarla görüşmeyi sağlar. Onun dışında üniversitemizde tabii ki bizim etkinliklerimizi düzenleyeceğimiz alanları tahsis etmek konusunda bize çok büyük yardımcıları oluyor.
Birlikte çalıştığınız kulüpler var mı?
Maalesef şu an aktif olarak çalıştığımız bir kulüp yok. Ancak eğer bizimle birlikte çalışmak isteyen kulüpler olursa onlarla görüşmeye kapımız her zaman açık.
Peki öğrencilerimiz kulübünüze nasıl katılım sağlayabilir?
Maalesef tekrardan departman alımlarımız bahar dönemi başında ve güz dönemi başında olur. Departmanlarımıza katılamazlar ancak bu insanların gözünü korkutmasın. Ya zaten bütün kulüp üyelerimiz yapılan birçok etkinliğe de katılımları oluyor sadece kulüp üyesi olmaktan. Departman üyesi olmalarına gerek koşulu yok. Normal bir şekilde kulübe katılmak için de Erciyes Üniversitesi'nin bize sağladığı kulüplere katılım sitesinden Mühendislik ve Girişimcilik Kulübü'ne üye olabilirler.
Öğrencilerimize ulaşmak için hangi sosyal medya platformunu kullanıyorsunuz?
Aktif olarak kullandığımız 3 tane sosyal medya platformu var. Ancak öğrencilere daha çok kullandığımız WhatsApp ve Instagram kanalı mevcut.
Teşekkür ederim. Peki son olarak öğrencilerimize yönelik söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Üniversiteyi sadece dersleri geçmek ya da yüksek bir şekilde geçip okuldan kurtulmak ya da iş bulmak için kullanacakları bir kampüs gibi değil de gerçekten hayallerindeki düşünceleri ve fikirleri bir araya getirip gerekli iletişim ve belki de iş arkadaşları edinip sosyal becerilerini de bir anda geliştirdikleri bir yer olarak görmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ve bu süreç içinde kulüplere katılımlarının gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Benim kulübüm olur, bir başka kişinin kulübü olur, fark etmez. Kesinlikle sosyallik dediğimiz yani soft skill'lerin sektördeki yeri de çok azımsanmayacak şekilde büyük. O yüzden sadece dersleri vermeye çalışmamaları benim en büyük tavsiyem olur.
Teşekkür ederim. Van Goding'in söylediği gibi zorluklar aşmanın tek yolu yeni girişimlerde bulunmaktır. Mühendislik ve Girişimcilik Kulübü Başkanı Kaan Karaoğlan'a katkılarından dolayı teşekkür ederim. Kampüste Kulüp programının bugünlük sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.